Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Quantum Gaming'in MYSTIC MX3 model hazır kasasını inceleyeceğiz, değerlendireceğiz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Ama öncelikle Quantum Gaming kimdir? Sizlere biraz bundan bahsetmek istiyorum. Quantum Gaming Tekno PC markasının oyunculara özel, oyuncu elini güçlendirme hazır PC ekipmanlarını size sunabilme amacıyla kurmuş olduğu bir gaming platform ve markalaşmaya doğru giden bir platform. Tekno PC markasını da belki daha önce duymamış olabilirsiniz ama 25 yıldır sektörde olan ve yerli üretim sertifikasını elinde bulunduran ilk ve tek yerli bilgisayar markası Tekno PC diyebiliriz. Tekno PC'nin amacı Quantum Gaming'i kurarak 25 yıllık tecrübesini oyun sektörüne yansıtmak. Şu anda bildiğiniz gibi bilgisayar parça fiyatları inanılmaz derecede artıyor. Ekonomimizin dışa bağımlı olmasıyla birlikte zaten dolar bazlı ülkeye giren bilgisayar parçaları da zirveyi görüyor. Bundan mütevellit de yerli bir firma olan Quantum Gaming'i desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Quantum Gaming yerli bir marka ve bizim sermayemiz arkadaşlar. Biz bu sistemleri satın aldıkça ülke ekonomisine de ayrıca katkıda bulunmuş oluyoruz. Şimdi belki içinizde yaşı küçük olan arkadaşlar bilmeyebilir ama benim gibi 35'ine dayanmış arkadaşlar bilirler. Zamanında Samsung markasının da berbat ürünleri vardı. Hatta bir ara telefon sektöründe falan Nokia liderdi. Nokia bütçesi yetmeyen arkadaşlar genelde Samsung'a falan yönelirdi. Ama Güney Kore'nin desteklemesiyle birlikte Samsung şu anda bir dünya devi arkadaşlar. Samsung ve Kia markalarının dünya borsasındaki değeri şu anda Güney Kore enflasyon bakımından dibe çöküş yaşasa bile bu iki firmanın dünya genelindeki borsa değerleri bu ülkeyi ayakta tutmaya gayet yetiyor. Ama şöyle bir dönüp Türkiye'ye baktığınız zaman arkadaşlar, teknolojiyi bırakın tarım sektöründe bile birkaç yıl öncesinde kendi kendimize yetebilen bir ülkeydik. Ama şu anda tarımda bile dışa bağlı bir ülke olduk. Onun için dediğim gibi yerli markaları bence desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben bu tarz incelemelerde genelde video sırasını böyle ilk baş anlatırım. Daha sonra montajını yaparım. Daha sonra oyun testlerini yaparım şeklinde götürüyordum. Ama bu videoda bir farklılık oldu arkadaşlar. Bu videoda şöyle başladım. Ürün geldi. Kutuları açtım. Daha sonra montajına giriştim. Montajını yaptım. Kurulumlarını yaptım. Oyunlarını yükledim. Testlerini yaptım. Oyun test videolarını çektim. Daha sonrasında da videonun başını çekiyorum. Peki neden böyle bir şey yaptım? Çünkü ilk defa Quantum Gaming'le çalışıyorum ve kasasının nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben de sizler gibi merak ediyordum. Parçaların markalarından 3-5 nasıl bir performans vereceğini biliyordum ama bu sefer video sıralamasını değiştirdim. Belki de böyle daha iyi oldu. Bundan sonra böyle kasa incelemeli videolarımızda bu sırayı takip etmem gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim sistemin içerisindeki parçalara. Sistemin içerisinde neler var ve sistem bize nasıl geliyor? İlk etapta ürün bana çift kutu olarak geldi ve parçaları montajlanmamış olarak geldi ama burada Ben Quantum Gaming'e rica ettim. Ürünleri lütfen bana montajsız gönderin. Ben kendim montajlamak istiyorum dedim. Onlar da sağ olsunlar beni kırmadılar ve parçaları bir kutunun içerisinde, kasayı bir kutunun içerisinde bana gönderdiler. İlk ben kutuyu açtığımda parçalar beni karşıladı. Parçaları söktüm, kasaya montajladım ve sonuçta yanımdaki sistem ortaya çıktı. Ama ürünü siz satın aldığınızda şöyle bir artınız olacak. Bu sistem size hazır bir şekilde, montajlı bir şekilde gelecek ve sadece ekran kartı içerisinde takılı olmayacak. Ekran kartında siz taktığınız zaman içerisinde Windows deneme kopyası kurulu. Siz sadece oyunlarınızı yükleyip hazır bir şekilde oyun halde kendinizi bulacaksınız ve hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Normal şartlarda bu sistemin böyle çok ekstrem bir fiyat avantajı yok. Aslında baktığınız zaman piyasadaki kampanyalı hazır sistemlerle neredeyse aynı fiyata geliyor. Birçok arkadaş diyor ki o zaman ben neden böyle bir sistem tercih etmem gerekiyor? Şimdi kurduğumuz sistem orta segment bir sistem. Üst sistem segment kuranlar genelde şunu diyor. Ben zaten bilgisayar toplamaya para harcıyorum. Tek tek toplarım. Kendi istediğim parçaları kullanabilirim. Evet, normalde ben de bunu savunuyorum. Eğer paranız varsa arkadaşlar kendi istediğiniz parçalarla istediğiniz sistemi kurabilirsiniz. Fakat belli ve kısıtlı bir bütçeniz varsa hazır sistemlere yönelmek daha makul oluyor. Çünkü tek tek toplandığında bu sistemin fiyatları şu anki hazır fiyatından daha daha yükseğe çıkıyor. Ve böyle aldığınız zaman bir artınız da arkadaşlar TeknoPC'nin 81 ilde garantisi bulunuyor. Yani eğer ilçede değil de ilde yaşıyorsanız o aldığınız sistem böyle tek tek parça garantisi altında değil, direkt bu sisteme komple Quantum Gaming garanti veriyor. Yani en ufacık bir arızanızda bile bulunduğunuz ilde servis ve bakımını çok rahat bir şekilde Quantum Gaming'in sizi yönlendirdiği yetkili noktalarda yaptırabiliyorsunuz ve kasanız garantiden çıkmıyor. Herkes bizim kadar bilgisayardan anlayamıyor, biliyor ve özellikle birçok küçük kardeşimiz babasını aldırırken yani toplama bilgisayar alıyorsun ya başına bir iş gelirse gidip işte Lenovo'dan bir kasa alalım, HP'den bir kasa alalım, hazır sistem olsun götürüp veririz falan diyorlar. Bu da normalde toplama bilgisayar ama tek parça garantisi altında ve dediğim gibi size montajlı geliyor. Herhangi bir montaj, kargo ücreti vesaire ödemiyorsunuz. Sadece 9.999 TL ödeyip şu anki MYSTIC MX3 serisine sahip olabiliyorsunuz. Şimdi sistemin içerisindeki parçalara gelelim arkadaşlar. Sistem bana nasıl geldi? Sistem ben inceleme için istediğim için arkadaşlar bana ellerinde olan hazır parçaları göndermişler ama siz aldığınız zaman dediğim gibi kurulu olarak gelecek ve kutuları, garanti belgeleri, evrakları falan kutu içerisinde gelecek. Sistemin içerisinde işlemci kanadında Intel'in i3 10105F yeni nesil 8 çekirdekli bir işlemcisi bulunuyor. 10105F 4 çekirdekli 8 izlekten oluşan bir işlemci. Normalde base hızında 3.7 GHz'e kadar çalışan işlemci gerektiği durumlarda kendini boostlayarak 4.4 GHz hızına kadar çıkabiliyor ve şu anda piyasadaki orta segment diyebileceğimiz oyuncu kartlarının neredeyse tamamını darboğaz yapmadan çalıştırabiliyor. 65 Watt TDP değerine sahip işlemci çok bir güç çekmeden aynı zamanda ısınmadan çok serin bir şekilde stok fanla çalışabiliyor. İçerisinde stok fan geliyor. Stok fan benim Intel'inden nefret ettiğim noktalardan bir tanesi. Stok fanın tasarımı gerçekten çok kötü görünüyor ve Intel düşük tabandaki işlemcilerine de yüksek tabandaki birçok işlemcisine de stok fan kullanmak durumunda. Orta segmentteki işlemcilere yeterli geliyor ama üst segment işlemcilerde sıcaklığı tavan yaptırıyor. Bu sefer de siz ekstra bir soğutma almanız gerekiyor ama dediğim gibi bu sistem Full HD'ye dayalı orta segment bir sistem olduğu için rahatlıkla soğutabiliyor. Siz de oyun testlerinde zaten göreceksiniz. Anakart tarafına baktığımız zaman Gigabyte'ın H410M S2H modeli kullanılıyor. Mid ITX boyutlarında olan anakartımız 2933 MHz'e kadar RAM desteği veriyor. Fakat Intel'in işlemci sınırlamasından dolayı bu hız 2666 MHz'de takılıyor. Aradaki 300-500 MHz'lik farklar çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Anakartın üzerinde bir tane M.2 slotu, iki tane RAM slotu bulunuyor. Her RAM slotuna 32 GB takarak maksimumda 64 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. Anakartımızın bir dezavantajı PCI 4.0'a maalesef ki destek vermiyor. Destek vermiş olsaydı ortalama aldığımız oyunlarda yaklaşık bir 10-15 FPS civarlarında daha fazla farklılık görebilecektik. Çünkü ekran kartımız PCI 4.0'a destek veriyor. RAM demişken de arkadaşlar Corsair'ın 8x2 16 GB 3200 RAM'leri kullanılmış. Ama anakart ve işlemcinin sınırlamasından dolayı 2666 MHz'de takılı kalıyor. Ekran kartından bahsetmişken son günlerde yıldızı parlayan markalardan bir tanesi XFX'in 6500 XT modeli kullanılmış. Dediğim gibi PCI 4.0'a destek veriyor ama anakart sınırlamasından dolayı PCI 3.0 olarak çalışmak zorunda kalıyor. Oyun testlerindeki performanslarını zaten göreceksiniz. 4 GB GDDR6 video belleğine sahip ekran kartının veri yol genişliği 64 bit. 64 bit deyince insanların kafasında hala şöyle bir soru işareti oluyor. 64 bitlik bir kartla ne oynayacağım? Normal şartlarda RX 550 de 64 bit, GT 1030 da 64 bit ama birçok oyunu low ayarlarda rahatlıkla açabiliyor. Ama bu kart 64 bit mimariye sahip olması onu RX 550 ya da 1030 ayarında bir kart maalesef ki yapmıyor. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kartın boost clock hızı 2815'e kadar çok rahat bir şekilde çıkabiliyor ve çok serin çalıştığından overclock yaptığınızda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz ve bu sayedeki oyunlardaki FPS'iniz bu kartı GTX 1650'yi 1650 Super'e rakip yapıyor ve fiyat performans bazında baktığınız zaman da 1650'den hem daha uygun fiyatlara geliyor. Kasanın depolama tarafına baktığımız zaman sistemin içerisinde Western Digital'in Green serisi NVMe M2'si kullanılmış. 2400 MB bölü saniye okuma, 1650 MB bölü saniye sıralı yazma değerleri veren M2 SSD'miz sisteme bayağı bir hız katıyor diyebiliriz. Ben özellikle sistemin masaüstü kullanımında bayıldım. Çünkü cihazın açılma kapanma sürelerini bayağı bir etkiliyor ve cihazın power tuşuna bastığınızda cihazın açılma süresi gerçekten beni kendine hayran bıraktı diyebilirim. Sistemin kasa tarafına baktığımız zaman Quantum Gaming'in kendi için tasarlatmış olduğu C300 Mid Tower temperli cam ve RGB'den oluşan bir kasa bizi karşılıyor. 4 tane 120 mm fanı bulunan kasa herhangi bir kumandayla kontrol edilmiyor. Hemen kasanın üst kısmında bir tane LED tuşu var. Buradan bastığınız zaman kasanın renklerini değiştirebiliyorsunuz. Ön tarafı mesh olan kasanın hava almada ya da Hava atmada herhangi bir problem yok. Zaten içerisinde kullanılan i3 10105F işlemci ve XFX'in 6500 XT ekran kartı gerçekten ısınmıyor. Bunu da zaten oyun testlerinde tekrar tekrar söylüyorum. Göreceksiniz. Kasanın içerisinde sisteme güç veren PSU, Frisbee'nin 500 Watt'lık 80 Plus desteği olmayan bir PSU'su. Kasanın fiyat avantajının yanında eksileri de bulunuyor. Bunlardan bir tanesi PSU 80 Plus sertifikasına sahip olsaymış bence bir tık daha iyi olurmuş ve anakartı PCI 4.0 destekleyen bir anakart olsaymış bu sistem tadından yenmezdi. Sistemin içerisindeki parçalar bu şekildeydi. İsterseniz şimdi bir oyun testlerine bakalım. Daha sonra buradayız. Evet arkadaşlar, sistemimizi kurduk, montajımızı yaptık. İlk testteki oyunumuz Cyberpunk 2077. Şimdi öncelikle şöyle size bir ayarları göstermek istiyorum. Grafik bölümünde bütün ayarları low arkadaşlar. Video ayarlarına geldiğimiz zaman 1920 1080 dikey eşitleme kapalı arkadaşlar. Maksimum FPS off demiş. Bunu açalım. Bunu en sona getirelim. Çok bir etkisi olacağını çok sanmıyorum ama şöyle bir bakalım arkadaşlar oyun içerisindeki FPS'e. Evet, şu anda oyun içerisindeki FPS low ayarlarda 1920 1080 39 40 50 oyunun gidişatına göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. RAM kullanımı tarafına baktığımız zaman 9 GB RAM kullanıyor. Böyle bu şekilde yüksek grafik isteyen oyunlarda 16 GB RAM'imizin olması büyük bir artı arkadaşlar. Ve kullanımlara baktığımız zaman grafik kartı 6500 XT'nin kullanımı %98 iken 60 derece, %66 bir işlemci kullanımı var ve 55 derece. Şu anda oyun içerisinde ortalama 50 FPS civarlarında oynuyorum. Oh, gene araba çarptı. Ben bu oyunu bir türlü beceremiyorum. Arabaların önüne atlıyorum. Evet, şöyle ben biraz oynayacağım arkadaşlar. Siz de kullanımlara bir bakın. Evet, bir tane arabayı öldürdük. Şuradan hemen bir binelim. Bu arada polis sanırım peşimize düşüyor mu? Evet, şöyle arabayı alıp bir kaçalım. Şu anda 39, 40, 37, 36. FPS çok dalgalı değil ama 30 FPS'te de oyun oynanır mı derseniz arkadaşlar bu tarz oyunlarda böyle hiç oynamamaktansa bu şekilde de oyun bitiren arkadaşlarımızın olduğundan kesinlikle ama kesinlikle şüphem yok. Çünkü bazen arkadaşlarla Valorant falan oynuyoruz. Orada abi 15-20 FPS oyun oynuyorum deyip gerçekten çok güzel bir şekilde oyun oynayan arkadaşlar var. Onlara böyle imkan verildiğinde neleri başarabileceklerini gerçekten hayal etmek istiyorum. Ama 6500 XT bu tarz grafik isteyen oyunlarda sanırım video belleği bakımından bir tık aşağıda kalıyor. Şu anda zaten video belleğinin 3.5 GB'dan fazlasını gördüğünüz gibi grafik olarak kullanıyor. Video belleği bir tık daha yüksek olsaydı daha iyi olurdu. 6500 XT 1050 Ti'ye 1650'ye rakip olarak çıkarttı AMD. Ama dediğim gibi bu tarz grafik oyunlarını donmadan, kasmadan oynayabiliyorsunuz. Ama FPS takıntınız varsa sizi belki bir tık tatmin etmeyebilir. Oyun içi değerlerimiz bu şekildeydi. İsterseniz lafı fazla uzatmadan farklı bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz son dönemlerde sistem testlerine entegre ettiğim Doom Eternal oyunu. Şöyle bir öncelikle ayarları göstermek istiyorum. Video kısmına girdiğim zaman 1920 1080 dikey eşitlemeyi kapattım. Oyunun bana öngördüğü ayarlar custom arkadaşlar. Medium, ultra, high, high, high birçok ayar yüksek ayarlarda arkadaşlar. Şimdi şöyle bir oyuna girmek istiyorum. Şuradan bir girelim. Evet, bu oyunda da böyle canavarları bu şekilde kesmek gerçekten çok eğlenceli oluyor.
Şuradan ben bir testereyi alayım. Tabi demo safhasında değil de oyun içerisinde bize bakalım kaç FPS veriyor. Şu anda akıcılık olarak gayet akıcı, herhangi bir sıkıntı yok. %100 ekran kartı kullanımı var. 61 derece. %50 işlemci kullanımında da 54 derece. İşlemci 7300 MB civarında bir RAM kullanımı var. 97-100 FPS ortalama 100 FPS dolaylarında oyunu oynuyoruz rahat bir şekilde. Şuradan kaskımızı alalım. Can eksikse can alalım. Buraya gitmiyorduk gerçi. Şurada silahımıza geliştirme yapacağız. Burada bomba olayı var. Bomba olayını açalım. Mouse 2, mouse 1 diyor. Tamam, silah benim üzerimdeyken mouse 2, mouse 1'e şöyle bir atalım. Evet, böyle attığımız zaman gördüğünüz gibi bombamızı atıyoruz ve adam patlıyor. Bam. Böyle de kafasından ikiye bölüyoruz. Çok güzel ya. Çok mükemmel bir oyun ve şurada ortalık karışacak şimdi arkadaşlar. Bakın. Bam. Bam. Oho, uçurdum onu vallahi. Yalnız var ya, efsane. Bir sürü adam şu anda üstüme geliyor. Durun oğlum, durun. Teker teker gelin. Bam. Dur şuna bir bomba. Ah, yanlış yere attık ya. Bu arada bak kurşun bitti şu anda. Hemen şunu gel buraya. Seni bir keseyim. Bana bir kurşun ver. Ver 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 ver. Ver gel gel. Kafasına bastım. Efsane oldu. Şuna bir bomba atalım. Bom bom. Gel. Yalnız biz böyle giderse öleceğiz gibi bir hissiyat var sanki bende. Herkes bana bir şeyler sıkıyor. Al. Al. Gel. Oo, kolunu kırdı. Efsane. Siz FPS'leri bir takip edin arkadaşlar. Ortalama sıcaklıklar benim için gerçekten güzel. Çünkü neredeyse hiç ısınmıyor diyebilirim. Ve Doom gibi bir oyunu ben çok rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Bu da gerçekten güzel bir olay. Hani böyle Doom seven arkadaşlar için ortalama 9.998 lira, 9.999 TL'ye alınabilecek bir kasa. Şu maviler ne işe yarıyor onu çok kestiremedim. Gel buraya canavar. Buranın da canavarı bitmiyor arkadaş. Herhalde bitirdik. Evet, yaklaşık bir 10 dakika 15 dakikadır oynuyorum. Sıcaklıklar çok oynamadı arkadaşlar. Ekran kartı sıcaklığı ortalama 60 derece, işlemci sıcaklığı 54 derece. İşlemci gayet serin ve fresh çalışıyor. Herhangi bir ek soğutucuya çok da ihtiyaç duymuyor. 7 GB civarında bir RAM kullanımı var. Ortalama 88 FPS dolaylarında Oyunu çok rahat bir şekilde oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Doom oyunumuzda da değerler bu şekildeydi. Gayet akıcı bir şekilde oynayabildik. Şimdi sıradaki oyunumuza bir bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz LoL. Çünkü geçen videoda benden çok LoL abi sistem testlerine bu tarz özellikle 6500 XT olan ekran kartlı sistemlere LoL testi ekler misin diye söylediler. Ben de normalde LoL oynamadığım halde indirdim. Şöyle bir görüntü ayarlarını göstermek istiyorum. 1920 1080 tam ekran. Grafikleri çok yükseğe getirdim arkadaşlar. Bütün ayarlar çok yüksekte. Kare hızı sınırı 240 demiş. Bunu sınırsız yapalım ve tamam diyelim. Evet bakın FPS şu anda 490'ları falan gördü. Riot Game'in bu tarz oyunlarını seviyorum ben. Çünkü Riot Game'de düşük sistem bile kullansanız arkadaşlar gördüğünüz gibi FPS'ler bayağı bir yüksek oluyor. Şu an LoL'ün en yüksek ayarlarından bir tanesinde ve gördüğünüz gibi aha bir tane de kurşun yedik. Bu oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum. Şunlara saldıracağım herhalde. Şu anda oyuna yeni başladım. Büyük ihtimalle eğitim safhasıdır. Bu mavi şeyi yok etmeye çalışıyor. Ben de bunu yok ediyorum. Böyle ilerliyorum büyük ihtimalle. Oyunun tam düzenini bilmiyorum. Oo, bu ne? Boss herhalde bu. Aa, pis vuruyor. Aa, kaç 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 kaç. Kaç kaç lan, kaç lan. Kaç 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 kaç. Ben nereye E yağdırdım ya? Yalnız bu pis vuruyor. Beni öldürecek bu. Dur vur vur vur. Kaç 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 kaç. Lan nereye vuruyorsun oğlum sen? Böyle olursa biz buna yeniliriz. Sion. Sion. Şurada. Aha bir tane daha geldi. Aha. Aha yavaşladık. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. R varmış. O R. Ha büyülerim varmış benim. Büyüleri niye kullanmıyorum ya? R var. E var. Şu neyi? Şöyle yapalım. Şu anda 72-73 bir kullanım var arkadaşlar. Bu ne lan? Aha bana başka bir şey oldu. Ha buradan karakter değiştirdim ben. Tamam dur. Şöyle ben de saldırayım. Şöyle bir W basayım. Oo çok iyi. Şu R'ye bir basayım. Büyük ihtimalle böyle kendimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. D var, F var. Yalnız cam benim bitmek üzere. Ben buradan bir uzaklaşayım. Siz öldürün şurada. Şu anda 66-70 kullanıma 49 derece. Evet boss'u kestik arkadaşlar. İşlemci kullanımı da 38'e 52 derece, 4 GB bir RAM kullanımı var. Boştayken FPS 450'leri görüyor ama çatışma esnasında biraz düşüyor arkadaşlar. 300'lere kadar düşüyor. Ama tabii en yüksek ayarlarda olduğunu da hayal edersek yani bu değerler bence böyle bir sistem için normal arkadaşlar. Çok gördüğünüz gibi en yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde rahat rahat oynayabilirsiniz. Aha bir boss daha var burada. Yalnız bizim cam bitmek üzere. Biz burada nalları dikeceğiz herhalde, öyle görünüyor. Q bas, Q bas, Q bas. Evet biz şu anda Hakk'ın rahmetine kavuştuk. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz da bir Riot oyunu. Evet, silah alırken öldük. Neyse, bu arada ben size görüntüyü göstereyim. Bunların hepsini kapattım arkadaşlar. Grafik kalite kısmına geldiğim zaman yüksek yüksek 4x, 16x, beta deneysel keskinleştirme kapalı, netliği artır, bloom, bozulma, atılan gölgeler hepsi açık arkadaşlar. Ah, adamı gördük. Şimdi sen nani yemedin mi diyecektim. İçeri kaçmış. Ya içeri kaçtı ya öldürdüler. Şu an FPS oranlarını siz bir takip edin. Ben bir ölüm kalım savaşı açtım. Kaçırdık onu. Şurada bir dallama var. Ah, şu anda arkadaşlar kullanımlar gördüğünüz gibi değişiyor. Lan ben niye vuramıyorum onu arkadaş? Hah, bizi de biri tırtırlamazsa şurada. Oo, adama 120 vurdum. Adam da bana iyi geçirdi. Ah. Şu Fade biraz zorluyor arkadaşlar. Şuradan gelen yok, giden yok. Şuradan devam edelim. Biri buradan aşağıya sıkıyor. Oo. Onu indirdik. Şuradan ölmeden şunun şeyini alabilirsem şuraya kaçarım. Evet, şu anda 60-70 kullanımı, 53 derece 67 kullanımı, işlemci kullanımı 56 derece 6 GB civarında bir RAM kullanımı var. Ortalama FPS'i zaten siz görüyorsunuz arkadaşlar. Bam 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 bam. Yavrum kaç kaç. Öbür tarafta da adam var. Niye öyle oldu? Fate. Oo, iki kişi akladım arkadaşlar. Çok iyi oldu. Var mı şuradan gelen? Buradan gelen görünen yok. Şurada da yok. Ben yok derim ya, arkamdan çıkar zibidiler. İşte arkamızdan ölmezsek iyi bir şey diyordum. Tam diyordum. Oo. Kafaya gitti kurşunum. Oo. O burada birine sıkıyordu. Arkam gelmiş. Oo, jet baby. Öldük. O buradadır şimdi. Heh. Benim adamımı, benim şeyimi öldürme. Ha, jet'i gördünüz mü? Şuradaydı bak. Tak. Tek kafaya tek attım arkadaşlar. Şu anda 160, 170 iki tarafında da adam vardı. Yapabileceğim çok bir şey maalesef ki yoktu. Burada adam yok. Evet arkadaşlar, Valorant'ta da öldük ama 24 tane adam temizledik. Gayet güzel 250-260 FPS ortalamayla oynadık. 76 kullanımı 61 derece, 47 kullanımı 54 derece, 6 GB boyut civarında da bir RAM kullanımı vardır. RAM kullanımı ama normalde biraz düşük gibi geldi bana. Normalde daha yüksek RAM kullanımlarına ulaşıyor Valorant. Ama bu sistemimizde değerler bu şekildeydi. Bana göre de normal değerler Valorant'ta. Ben beğendim. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim.
Bildiğiniz gibi Forza 5'te 8 GB RAM sınırını bir tık üste taşıyan oyunlardan bir tanesi, grafik isteyen oyunlardan bir tanesi. Şu an gördüğünüz gibi 10 GB'lık bir RAM kullanımı var. Oyun şu anda bize başlangıç ayarlarında verildi. Oyunu şurada bir durduralım arkadaşlar. Öncelikle şuradan ayarlar kısmına girelim. Buradan video kısmına girelim öncelikle. 1920 1080 72 FPS diyor. Kare hızını biz böyle bir 144 yapabiliyoruz. Kaydedelim. Dikey senkronizasyon açık diyor. Dikey senkronizasyonu kapattığımız zaman burada açılan çeşitli çıktı gördüğünüz gibi. Tam ekran açık. Şimdi buradan kaydet diyelim. Grafik ayarlarına girelim. Burada oyunun bana öngördüğü ayarlar düşük, orta, düşük, düşük. Yani en düşük ayarlarda benim sistemime göre öngörüyor. Ve Forza zaten böyle akıcılığa dayalı bir oyun. Gördüğünüz gibi 100 FPS'in üzerinde düşük ayarlarda alıyorum ve grafik kalitesi bana göre gerçekten güzel. Oynanır mı derseniz evet, bu şekilde bana göre rahat bir şekilde oynanır. Şu anda arabanın içerisine girdim. 125 FPS gördüğünüz gibi 10 GB RAM kullanımını geçiyor ve %100 bir grafik kartı kullanımına hala ekran kartı 60 derece, 61 derecenin üzerinde ekran kartını ben çok görmedim. Oyun oynarken oyun esnasında yükseldiyse çok bilmiyorum. Siz yorumlar kısmına yazın. İşlemci kullanımı %55'e gördüğünüz gibi 50 derecelik bir işlemci sıcaklığı var. 120 FPS'lerde en düşük ayarlarda oynuyoruz. Peki ben düşük ayarlarda oynamak istemiyorum. Oyunun ayarlarını yükseltsek ne olur diye benim de aklımda soru işaretleri var. Şöylelikle bir durduralım arkadaşlar. Geri tekrar ayarlar kısmından grafik bölümüne gelelim. Ön ayar düşük diyor. Burada orta yaptım. Yüksek yapacağım arkadaşlar ve kaydet diyeceğim. Benden tekrar başlatmamı istiyor. Şimdi tekrar başlat diyeceğim. Ve bakalım Forza oyununda yüksek ayarlarda bize kaç FPS verecek. Biz bunu tabi böyle ultra ayarlara falan alıp oynamak istiyorsak 6500 XT yeterli bir ekran kartı değil. Video belleği bakımından da zaten 4 GB. Onun için arkadaşlar 6600 ve 6600 XT gibi kartlara yönelmemizde fayda var. Tabii ki bu da bütçeyi artırıyor. 10.000 lira bütçesi olan bir insan maalesef ki 6600 XT'li bir kasa maalesef yapamıyor. Ama oyunlardan çok bir beklentiniz yoksa arkadaşlar, hani bu benim testlerde yaptığım FPS'ler size yeterli geliyorsa ve bütçenizi çok zorlamak istemiyorsanız bu şekilde bir kasa alıp ilerleyen zamanlarda kendi kendinize optimize edebilirsiniz. Ekran kartını değiştirebilirsiniz. M.2 SSD'nin yanında SATA SSD alıp depolamanızı falan arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yere sonunda inebildim. Şu anda 75, 76, 80 değişiyor FPS. %100 bir grafik kartı kullanımı var. 60 derecelik bir sıcaklık var. Oyun beni tekrar başa attı arkadaşlar. Ayarları yaptım, geri çık dedim, çıktı. Şu anda %40 bir işlemci kullanımında 47 derece, 48 derecelik bir sıcaklık oluyor. 50 derece oldu. Şu anda 10 GB bir RAM kullanımı var. Ortalama 75, 85, 88, bakın yaklaştı 90'a. Evet, 90 FPS'i gördük. Bu tabi oyunun yer yer değişiklik gösteriyor. Düştüğü alanlar da olacaktır ama Forza'yı misal yüksek ayarlarda oynamak istiyorum derseniz çok rahat bir şekilde 90 FPS, 85 FPS rahatlıkla gördüğünüz gibi oynayabiliyorsunuz. Peki şöyle yapalım. Ultra ayarlar bir deneyelim. Eğer yeniden başlatmamızı istemezse.
Ayarlar diyelim, video diyelim, pardon grafik diyelim, buradan ultra diyelim, kaydet diyelim. Ah, yeniden başlatmamızı istiyor. Ama ultra'ya da alsam arkadaşlar 60 FPS'in üzerinde oynatacağından şüphem yok. Belki de uyguladı şu anda, bilmiyorum. Çünkü az önce 80-90 FPS alıyordum. Bakın düştü. Ben tam uygulayıp uygulamadığını bilmiyorum. Bana göre uyguladı çünkü dediğim gibi az önce 90 FPS alırken şu anda 58 FPS'lere falan düştüm. Büyük olasılıkla bu ayarları uyguladı. Siz de bilenler, bu oyunu daha fazla oynayan arkadaşlarımız daha iyi bilir. Yorumlar kısmında yazın. Forza'da ayarlarımız bu şekildeydi. İsterseniz sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki ve son oyunumuz RDR2. Artık GTA 5 testlerini ben sisteme entegre maalesef ki etmiyorum. Eğer bir sistem RDR'yi rahat bir şekilde oynatabiliyorsa GTA 5'i de çok rahat bir şekilde oynatır. <laughs> Onun için yorumlar kısmına GTA 5 oynatır mı abi diye yazmayın. Şimdi öncelikle şöyle bir ayarlar kısmına girelim arkadaşlar. Buradan grafik kısmına girelim. 1920 1080 144 Hz full screen dikey eşitleme kapalı. Triple buffering açık. Quality kısmına geldiğimiz zaman texture quality ultra, medium, high, high, high. Anisotropik filtre 8x arkadaşlar. Işık kalitesi medium'da. Oyunun bana öngördüğü ayarlar gördüğünüz gibi bu. RDR2 3210 MB demiş. Diğer uygulamalar 636 MB grafik kartını kullanıyormuş. Zaten 4080 MB grafik kartım var arkadaşlar. Bunun yaklaşık 3210 MB'ını RDR kullanıyor. Keşke grafik kartım biraz daha yüksek olsaydı ve büyük olasılıkla daha fazla FPS alacaktım. Ama şu anda gördüğünüz gibi 59-60 FPS'lerde bakın biraz daha çıkıyor. Yer yer değişiyor ve RDR bildiğiniz gibi gerçekten grafik isteyen bir oyun olmasına rağmen sıcaklıkları görüyorsunuz. Ekran kartı sıcaklığı 59 derece. İşlemcinin şu anda %35'ini kullanıyor. 45 derecelik bir işlemci sıcaklığı var. 7.5 GB civarında bir RAM kullanımı var ve 70 FPS'lerde şu anda oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan bir atımızı çağıralım. İşin garibi silahımız da yok arkadaşlar. At şu taraftan geliyor. At bana bayağı uzak herhalde. Gelemedi. Çağırdım. 2 saat oldu. Elimde de sadece bıçak var bu arada. Bu arada atta eğer de yok. Ben karlı bölümde FPS'i tam anlamıyla göstermediği için oyuna save indirdim arkadaşlar. Böyle biraz daha güneşli, biraz daha cıvıltılı bir bölümde başlamak istedim. Ve gördüğünüz gibi şu an at üstündeyim. Geyik kovalıyorum. Yaklaşık 63-64 FPS. Şöyle bir geyiği yakalasak. Hop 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 hop, ne oluyor lan? Niye atamıyorum? Evet, şunu yakalayacağım şimdi.
Gel oğlum gel, kaçma. Gel şunu yakalayalım. Ho ho. Atsam yakalayamam. Şu atla biraz yaklaşayım. Ho oğlum şunu yakala. Ho ho. Nereye kaçtı? Ya bu at niye koşamıyor arkadaş? Benim at da çok uyuz ya. Geyik benden hızlı koşuyor. At dediğin geyiğe yetişir.
Ya bu hayvan yorulmadı mı arkadaş? Niye gidiyor bu hala? Bildiğin kedi gibi, tazı gibi kaçıyor benim at. Ho. Ho. Koş oğlum koş.
Bir geyiği yakalayamadık ya, iyi mi? Şu zıplayanı yakalayayım.
Gel buraya. Ha, ha. Ha, ho. Evet.
Yiyeceğimiz olsun arkadaşlar. Yiyecek, yemek için yani. Tamamen yemek için. Şöyle postunu da alayım. Atımın arkasına atayım. Şu anda gördüğünüz gibi %100 bir grafik kartı kullanımı 62 derece. Bakın şu ana kadar gördüğüm en yüksek ekran kartı sıcaklığı 62 derece. %35 işlemci kullanımı da 48 derece. 7800 MB civarında bir RAM kullanımı var. Ortalama 63-64 civarında FPS alıyoruz. Değişiyor tabii yer yer yerine göre. Atımızın eğeri yok ama atımızın arkasına bir tane post attık. Evet, bu arada köye gelmişiz. Arkadaşlar RDR'yi bu ayarlarda bu şekilde oynatan bir sistem arkadaşlar rahatlıkla GTA 5 ve türevi oyunlarda oynatır. GTA 5 çok eski bir oyun olduğu için dediğim gibi sistem testlerine dahil etmedim. Eğer bu kalite oyun oynamak için size yeterli geliyorsa, bilgisayardan çok bir beklentiniz yoksa ki zaten kasa aldığınızda monitör vesaire de almanız gerekecek. Yani iş 10.000 lirayla bitmeyecek bir kulaklık, ekipman vesaire aldığınız zaman 1500-2000 TL bandına da onlar tutuyor. Dediğim gibi eğer bu sistem size yeterli geliyorsa arkadaşlar 9999 TL Quantum Gaming'den girip satın alabilirsiniz. Oyun testlerimiz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, oyun testlerinden önce sistemin birkaç tane eksisinden bahsetmiştim. Eksilerinden ziyade oyun testlerinde artı kısımlarını da gördünüz. Sistem gerçekten ısınmayan bir sistem. Aldığınız zaman ekstradan soğutmasına hiçbir şekilde para harcamayacağınız bir sistem. Eğer izlediğiniz oyun testleri size kafi geliyorsa arkadaşlar sistemin linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan girip Quantum Gaming'den satın alabilirsiniz. Bir avantajı da tek parça garantisi ve 81 ilde teknik servis hizmeti sunma. İçimizde dediğim gibi yaşı küçük olan arkadaşlar var. Ailesine böyle toplama bilgisayar aldırmakta zorlanan arkadaşlar var. En azından ailesine şunu söyleyebilir. Baba bak, bu tek parça garantisi altında herhangi bir en ufacık bir arızada bile bulunduğumuz ilde teknik destek hizmeti sağlıyorlar. Bu avantajı kullanarak böyle bir kasaya sahip olabilirsiniz. Quantum Gaming Mystic MX3 incelememiz bu şekildeydi. Eğer incelememizi beğendiyseniz hemen aşağıdan ücretsiz bir şekilde like butonuna basmayı unutmayın. Sizin de incelememizi istediğiniz sistemler varsa aşağı yorumlar kısmında belirtin. Biz de firmalardan rica ederiz. Eğer imkan olursa siz de satın almadan önce almak istediğiniz sistemi görmüş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.